Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Benden çok istediğiniz, gerçekten bakın abartmıyorum, en çok istediğiniz video bitenler. Bence de çok keyifli. O yüzden şöyle sizin için ne zamandır biriktirdiğim bir bitenler poşetim var. Karantina günlerinde en çok ne kullanmış olabiliriz? Tabii ki de maske. Bolca maske var içinde. Onun dışında bitirdiğim, önceden koyduğum ürünler de var. Bu videoyu çok sevdiğiniz için sizi daha fazla bekletmek istemedim. O yüzden şimdi çekiyorum. Ne kadar uzun olur kısa olur bilmiyorum. Çok dolu değil ama yine de eğlenceli bir video olacak. O zaman hemen videoya geçelim. İlk olarak önümde koca koca duran şu yumuşatıcılardan başlamak istiyorum. Bunları niye dahil ettin derseniz marka göndermişti, 2-3 ay oldu. Biz de kullandık, marka gönderdiği için de buraya koymak istedim. ABC markasının doğal yumuşatıcıları. Bir tanesi Eylül Güneşi, bir tanesi de Nisan Yağmuru. Ben Nisan Yağmuru'nu daha çok seviyorum <laughs> diye hatırlıyorum. Bir koklayayım. Böyle koklayınca da çok yoğun geldi. Pek de sevmiyormuşum galiba ben Nisan Yağmurlarını. Bir de Eylül Güneşi'ni koklayayım Eylül kızı olarak. Eylül böyle daha yumuşak kokuyor. Bu yumuşatıcılar doğal, vegan, işte bakın %92 doğal içerik. Ama şunu söyleyeyim, evet yumuşatma olarak tamam ama benim yumuşatıcıdan beklentim böyle güzel kokması diyorsanız bu ürünler pek size göre değil. Çünkü çıkardığınızda buradaki koku kalmıyor. Ben hep çamaşırlarda şeyimdir yani, annem çıkardığında onu astığımızda mis gibi etraf kokar ve yeni çamaşır yıkandığı anlaşılır. Bunlar da öyle olmuyor. Ben ilk yıkadığımda annem yoktu. Kendi kendime şey diyorum, ben bir yerde hata mı yaptım, niye kokmuyor bunlar? Annem babam geliyor falan eve, soruyorum. Kokuyor mu ev? Yeni çamaşır kokuyor mu? Herkes diyor ki kokmuyor. Yani işte doğal olmasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. İşte parfümsüz marfümsüz. O yüzden yani kokmuyor. Sizin amacınız böyle benim gibi güzel kokmasıysa değil. Yani güzeller, evet, doğal olmaları falan değil ama ne bileyim hani bebekli aileler falan kullanabilir. Belki ben böyle buram buram parfüm koksun, zararlı kimyasal koksun istiyorum. Artık bildiğiniz her videoda en az bir tane bitirdiğim şu üstüne saç yapışmış olan Watsons'ın ıslak mendilleri. Ben bunları böyle üçer üçer alıyorum. İşte bir alana bir bedava. Hatta geçen üçlü üçlü kampanyaları vardı. 3 tanesi 5-6 TL falan da o zaman almıştım. Yine bir tanesini bitirdik. Hatta bir tanesini bitirdik. Bir tanesi de şöyle yanımda. Çünkü video çekerken işte orama ruj bulaşıyor, oramı sileceğim falan derken direkt elim bunlara gidiyor. Bir tane daha ıslak mendil bitirmişim. Çünkü bu gerçekten ıpıslak ve çok güzel. Buna denk gelirseniz alın.
Bunu ablam şirkette kullanıyormuş. Çok güzel ıpıslak diyordu. Bir aldı, bayıldık. Buna da bakabilirsiniz denk geldikçe indirimde bulursanız. Şöyle Urban Care'ın saç köpüğünü bitirdim. Ben bundan çok memnunum. Şöyle çalkalıyorsunuz, avucunuza sıkıyorsunuz krem şanti gibi. Şu hareketleri yapıyorsunuz, örüyorsunuz. Uyandığınızda prenses dalgaları. Ben de bundan bir tane daha var. Şimdi onu kullanmaya başladım. Tabii ki her videonun vazgeçilmesi bir tane miseler su olmazsa olmaz. Bu Garnier'in miseler suyunu bitirmişim. <laughs> Hatta inanmazsınız bunun dolusu da yanımda. Neden böyle her şeyin dolusu şu an yanımda anlamadım. Denk gelmiş. Az önce başka video çekmiştim. O da böyle gördüğünüz gibi gayet seviyorum. Yani önerebilirim ama bundan ziyade benim artık asıl sevdiğim mavi kantaron çiçekli olan mavi renk. Hiç yakmıyor, yağlı iz bırakmıyor, mis gibi temizliyor. Sarıyı seviyorsanız bir de ona şans verin derim ben ama bu da gayet güzel. Bir tane daha kirpik bitirdim. Ben makyajlarda, özellikle Instagram makyajlarında kirpik takmayı çok seviyorum. Ama tabii işte 5 kere taktın, 6 kere taktın, tabii sonra çöp oluyor. O yüzden bu da böyle bitti. Bir tane Benri'nin pamuğunu bitirmişim. Bu organik pamuk. Organik pamukla normal pamuğun ne farkı var inanın bilmiyorum ama gayet bitirdim. Aynıydı. Hiç başka bir fark hissetmedim. Ve tabii ki bir tane kağıt maske. Neutrogena markasının bu jel maskeleri. İçinde de jel maskesini bırakmışım. Onu da atmamışım. Bu kadar bir bitenler kutusu. Ben bu maskeleri çok seviyorum. Bir kere jel olması çok güzel. Vantuz gibi suratınıza yapışıyor. Kağıt gibi işte çıktı düştü yok. Bunu yapıştırın, evi süpürüp silin, istediğinizi yapın, yemeğinizi yapın. O açıdan çok güzel ve tek parça da değil. Garnier mesela tek parça, bu böyle ayrı ayrı iki parça. O yüzden böyle bana daha özenilmiş geliyor. Onu da çok seviyorum ama bunu da bir ayrı seviyorum ben. Çok güzel nemlendiriyor. Şöyle kırmızı videomu izlediyseniz buna aşinasınızdır. Hiç sevmemiştim. Bakıyorum hala. Hala inanın çok kötü kokuyor. Böyle turşu kurmuşsunuz ama bol sirkeliymiş gibi o ilk sizi rahatsız eden koku vardır ya, tam olarak o. Hiç sevmedim. Hiç önermiyorum. Öyle bir etkisini de görmedim. Zaten o kadar rahatsızım ki hemen böyle çıkardım attım. Böyle bir kokuyu suratımda istemem çünkü. İsteyen olacağını da sanmıyorum. O yüzden böyle hemen atıyorum bunu. Bir kağıt maskemiz daha var. Bu kağıt maskemiz de burada. Bu çok meşhur. Herkesin aslında böyle çok överek anlattığı. Gratislerde satılan bir kağıt maske. Güzel, uygun fiyatta alabileceğiniz kağıt maskelerden. İşte Watsons'ın da kendi maskeleri var ya, Koreli falan böyle. Onlar da uygun fiyatta oluyor. Neutrogena, Garnier gibi değil. Ara sıra bunları yapıyorum. Böyle daha bir tık özen göstermek istediğimde de Garnier, Neutrogena falan yapıyorum. Ama bundan da gayet memnunum. Her şey sarı videomda kullandığım maskem de bu kolajen maskesiydi. Bunu bayağı sevdim. O kadar ıslak, nemliydi ki cildim bebek gibi oldu. Yani buna denk gelirseniz mutlaka alın. Kullandığım en güzel maskelerden oldu diyebilirim. Parıl parıl ve bebek gibiydi. Gerçekten öyleydi. L'Oreal Elseve markasının böyle kil maskesini bitirdim. Bu yüz için değil, saç için. Bunu birlikte saç videomda denemiştik. Belki hatırlayanlarınız vardır. Şöyle çok dibinde kalmıştı. Bu kısımlarda kurumuş. Artık kullanmak istemedim dedim. Boş yere yer kaplıyorsun, atayım.
Bir daha alır mıyım? Hani belki çok güzel indirimdedir alırım ama açıkçası çok da uğraşmıyorum ama uğraştığımda bakın saçınızın yağını emmiyor ama kafa derinizin hava aldığını hissediyorsunuz o kilin etkisiyle. Yani kafa deriniz nefes alıyor. Aslında seviyorum ya, ben bunu alırım. Çünkü o nefes alma hissi sizi böyle rahatlatıyor. Saçınız çok hafifliyor ama yağlanmayı önlemiyor. Yani benim gibi düz saçlıysanız, kendiliğinden ince telliyseniz, zaten sabah banyo yapıp akşam yağlanıyorsanız yine öylesiniz. Yani sizi tutmuyor ama kafa derim çok güzel hava alıyor. Arada bir bana bu iyi geliyor. Her zamanki gibi bir tane de el kremi bitirdim. Bizim el kremleri böyle banyodadır. Gelen giden herkes şöyle bunu avuçlar ve bitirir. O yüzden bir tane daha. Arkonem bu bakım kremi, doğal zeytinyağlı klasik kremlerimizden. Severek kullandım. Ben bunu seviyorum böyle. Uygun fiyatlı A101'de BİM'de falan denk geldikçe alıyoruz. Güzel oluyor. Farmasi markasının Bifit serili makyaj mendili. Bu mendiller gerçekten çok güzel. Normalde ben makyaj mendillerini pek sevmem ama ilk defa kurumadan bitirdiğim bu oldu. Birincisi <laughs> az önce de dediğim gibi kurumadı. İkincisi gerçekten ıslak. Cildinizde tahriş etmiyor. Ha, göz kısmınıza geldiğinizde gerçekten biraz kurutuyor ama hani gözü de bununla çıkarmayalım diye düşünüyorum. Hani ben mesela üst üste videolar çekiyorum ya, bazen bunu üşendiğimde alıyorum mesela. Bunu siliyorum. <laughs> Kamerayı tekrar başlatıyorum. İkinci videoya geçiyorum. Ama siz makyaj temizleme mendili alışkanlığına sahipseniz, bunları kullanmayı seviyorsanız bakabilirsiniz. Gerçekten güzeller. Cildinizi öyle yakmıyorlar. Şöyle Beğeni'nin bir pamuğunu daha bitirmişim. Kozmetik olarak gösterebileceğim Maybelline'in bu Angel White kapatıcısını bitirmişim. Artık vedalaşma vaktimiz gelmişti. Şöyle göstereyim. Dibine kadar kullandım ve çok severek kullandım. İndirimde kesinlikle bunu alacağım. Hem ben bunu böyle videolarda süngerliye böyle size kullanmayı çok seviyorum. Hem kendim günlük hayatımda çok kullanıyorum. Kapatıcı, ince, orada yok gibi ama mesela fondöten kullanmadığımda ben bununla makyaj yapmayı aşırı seviyorum. Bir ara ben bunu zaten öyle bitirdim. Hiç makyaj fondöten sürmüyorum. Cildimi nemlendiriyorum. Şöyle sürüyorum. Birazcık lekelerime sürüyorum. Bunları şöyle dağıtıyordum. Cildimde fondöten yokmuş gibi ama bebek gibi duruyordu. Yani ten ürünü olduğunu kimse anlamıyordu. İnanılmaz ince olduğu için ama kapatıcı. Bunu o yüzden kesinlikle öneriyorum. Bir tane diş macunu bitirmişiz. Bu Colgate markasının. Ben bunu hiç sevmiyorum. Benim midemi çok bulandırıyordu ama annemle babam ısrarla bunu alıyor. Demek ki seviyorlar yani. Onlar bir herhalde zararını görmemiş ama benim midemi çok bulandırıyor. Isana markasının şöyle nemlendirici kapsüllerini bitirdim. Isana mıydı bu? Evet, Isana. Rossmann'larda satılan. Hatta <laughs> size anlayın diye şurada bitmiş bir tanesinin de kutusunu koymuşum. Bunu böyle patlatıyorsunuz. 7 tane var. İçinden sıvı çıkıyor. Onu böyle Cildinize yediriyorsunuz ve bebek gibi yapıyordu. Ben bunları çok seviyorum. İndirimde kesin yine alacağım. Nivea markasının besleyici el kremi. Bu el kreminden memnundum ama işte hani koşarak alın çok da iyi diyebileceğim favorim olmadı. Yani çok ucuza denk gelirse alırım ama onun dışında yokluğunu hissetmem. Şöyle BBT markasının iki tane maskesini bitirdim. Bunların üzerinde çok durmayacağım çünkü bunlarla ilgili çok güzel bir video geliyor. O yüzden bunları hemen şöyle kenara bırakıyorum. Orada ayrıntılı konuşacağız zaten. Ay iğrenç olmuş bu. Bu niye böyle bu kadar kötü olmuş? Üstüne bir şey dökülmüş. Watsons'larda satılan bu kağıt maske. Bu böyle hologramlı çok değişik çok güzel bir maskeydi. Şöyle ucundan göstermeye çalışacağım. İğrenmeyin. Şöyle değişiktir yani nemlendirmesi falan çok güzel ama aynı zamanda yüzünüze öyle değişik bir şey olması böyle balık pulu gibi o da çok hoşunuza gidiyor. Nemlendirmesini falan bayağı sevdim. Çok indirime girmiyor sanırım ama indirime girerse ve görürsem kesin alırım. Bunun iki çeşidi daha varmış. Ben onları denemedim. Bir tanesi böyle aydınlatma etkili böyle iyice bir parlıyor. Onu mutlaka deneyeceğim. Kesinlikle o benim listemde var. Alınacaklar listemde. Bunu da gayet sevdim. BBT markasının gece kremi. Bu seri hala var mı bilmiyorum. Ben bunu çok uygun diye işte annemle babama almıştım. Ben bunu çok uygun diye anneme almıştım. Gördüğünüz gibi bitirdim. Çok da bayılmadı açıkçası. Bir daha da sormadı. O yüzden bir de iki tane almıştım. Bir tane duş. Yani niye iki tane alırsın? Bir kadın denesin. Seviyorsa gider ikinciyi alırsın. Niye iki tane alıyorsun? Eline meline kullandı. Herhalde kalın da eline kullanır. Öyle bir etkisini görmedi. Tam sivilce mivilce de çıkartmadı ama açıkçası bayılmadı da. O yüzden kullanmasını istemem. Eline kullansın. Bir tane daha kapatıcı bitirdim tabii ki. Bu da Maybelline Fit Me. Aslında bunu ben bitirmedim. Bu ablamın favorisi. Bunu o bitirdi diyebiliriz. Yani benim kutumda duruyor ama o bitirdi. Bunu da koymak istedim. Zaten Fit Me böyle çok ince. Fit Me benim göz altlarım çok kuru. Az kapatıcılık istiyorum. Günlük kullanabileceğim böyle ışıltılı bir şeyler istiyorum diyenler için biçilmiş kaftan aşırı güzel duruyor ve doğal. Diğer biten kozmetik ürünüm ise Catrice markasının bu şöyle drops şeklindeki makyaj bazı. Şuradan şöyle basıyorsunuz. Bu aslında uzun zamandır bitmişti. Ne zaman açsam böyle her yer toz oluyordu. Yani kendi kendine kurudu. Memnundum, hatta bir ara belki duymuşsunuzdur. Aşırı popülerdi. Kesin denk gelmişsinizdir. Güzeldi ama yokluğunda hani çok da aramadım açıkçası. Gidip hemen koşarak alayım dediğim bir ürün değil. Yani böyle de kaldı, bitti. Evet güzeldi. Güzel bir birlikteliğimiz oldu. 2-3 yıldır birlikteyiz. Ama artık ayrılık vakti geldi. O yüzden hoşça kal diyorum. Ama bir daha da dediğim gibi almam artık çok. Bunun çıktığı zaman bu kadar makyaj bazı yoktu. Böyle aydınlık etki veren. Şimdi bir sürü var, o yüzden bunu almam. Salpino markasının şöyle doğal diş macunu var. Ben bunu bayağı severek bitirdim. Doğal ürünler seviyorsanız doğal ürünler kullanmayı Ben bunu Instagram'dan paylaştığımda öyle güzel dönüşler aldım ki satın alıp çok memnun olanlar varmış. Bu bizim 3. kutumuz. Ben daha önce çok duyulan bir marka olmadığı için sanki reklammış gibi buraya koymamıştım. Ama dedim ki gerçekten seviyorum, ayrıca reklam değil, neden koymayayım? Bunu çok seviyorum. Hatta şöyle <laughs> bunları da babam koymamı istedi. Böyle atom sirkeleri var. Bağışıklığı falan güçlendiriyor. Babam bunlardan her sabah içiyor. 2 tane bitirdi gördüğünüz gibi. Çok memnun. Bunları da bitirmişken koymak istedim. Hatta 2 değil 3 tane bitirmiş. Biz başlamadık. Biz böyle şeker falan içiyoruz. Propolis. Ama bunları da koymak istedim. Yani bu markayı falan araştıracaksanız bu ürünleri de gayet güzel. BeBeauty markasının böyle tırnak maskesini bitirdim. Ben bunlara ayrı bir inceleme videosu çekmiştim, hatırlıyorsunuzdur. O zamandan beri zaten ben böyle toplu almıştım. Düzenli olarak kullanıyorum. Hatta şu an tırnaklarım çok kuru ve kötü görünüyor. <laughs> Bir tane daha kullanayım. Diğer bitenlerde de olsun. Yani şöyle bayağı gayet güzel. Gayet güzel nemlendirmesi, böyle tırnaklarınızı, etlerinizi yumuşatması falan bakabileceğiniz ürünlerden. Online'dan alabilirsiniz buradaki her şeyi. Son ürünümse hiç hiç sevmediğim, neden çıkardıklarını bilmediğim bu Nivelle markasının beyazlatma etkili kremi. Bir kere krem bu şekilde gelmişti. Görünüşü bile vasat, çok kötü. Hiçbir işe yaramıyor. Hani yani ben bunu cildime bir iki kere sürdüm. Sonra dedim ki yani ben bunu daha fazla kendime yapamayacağım. Bir kere kokusu falan bile bir acayip ve resmen böyle Bepantol'ün bile 3 katı yağlı bir şey düşün. Onu böyle cildinize yedirip sürmeye çalışıyorsunuz. Korkunç bir şey ve neden hani Nivelle markası da bakım ürünü yapmasın yani, anladınız mı? Çok içime de sinmedi. Kullanmak istemiyorum. O yüzden bence böyle bir garip de kokuyor. Bozulduğunu da düşünüyorum. O yüzden bunu böyle atıyorum. Asla da önermiyorum. Bitenler videom da bu şekildeydi. Umarım keyif aldığınız ve sevdiğiniz bir video olmuştur. En içten şekilde her zamanki gibi yorumlamaya çalıştım. Daha dolu dolu bir bitenler videosu olsun isterdim ama ben de evdeyim. <laughs> O yüzden neyi bitirebilirim? En çok gördüğünüz gibi maskelere ağırlık vermişim. Hep böyle videolarda kullandıklarım falan bitmiş. Ama yine de bu seriyi çok sevdiğiniz için çekmek istedim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca orada küçük çanı da çalarsanız size hep bildirim gelir. Ben böyle her gün her gün size video atmaya çalışıyorum. Siz evde sıkılmayın, keyifle beni izleyin diye. Ben de mutlu oluyorum. Çünkü ben de mutlu oluyorum. Sizin öyle güzel yorumlarınızı, güzel enerjinizi aldıkça iyice enerji alıyorum. Oturuyorum, bir sürü bir sürü video çekiyorum. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.